Videomuza hoş geldiniz. Amazon hayatınız boyunca en çok kullanacağınız yerlerden birisini sizlere gösteriyor olacağım. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum videolarımızı buraya kadar izlediğiniz için. Umarım eğitimden memnunsunuzdur. Arkadaşlar, benim bir sözüm var. Keepa kullanmayı bilmeyen hiç kimse Amazon'da e-ticaret yapamaz diyorum. Ve burası bizler için çok önemli kısımlardan birisi. Keepa'nın extension'ını kurduğunuzu varsayıyorum arkadaşlar. Ben buradan giriş yapıyorum Keepa'ya. Buradan arkadaşlar Keepa'ya giriş yaptıktan sonra normal Keepa'nın bir sitesi var. Burayı görmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar, burası Keepa'nın ana sayfası. Bizler için önemli bir yer. Nerede işlem yapacaksak buradan bakın arkadaşlar, sağ üst tarafta language dediği yer dil oluyor arkadaşlar. Bakın burada dilleri seçebiliyorsunuz. Buradaki bu dillerde işlem yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda com'un yazdığı yer, yani şu an amazon.com, bakın Kanada, Meksika, Brezilya, işte İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Japonya ve Hindistan'da çalıştığını burada görebiliyorsunuz. Currency Settings dediği ise arkadaşlar burada para birimini de ayarlayabiliyorsunuz. Biz şu an dolar olarak çalıştırıyor olacağız. En çok vakit geçireceğimiz yer, bu videoda detaylarına değinmeyeceğim. Bir sonraki videolarda sizlere anlatıyor olacağım. Ancak Data Product Finder. Şimdi arkadaşlar Keepa'nın ana sayfasına girdiğinizde sağ taraftan mutlaka hangi ülkede, örnek veriyorum Kanada'da bir şey yapacaksınız, Meksika'da, buradan seçmenizi sizlerden rica ediyorum. Ancak biz Amerika'da işlem yapacağız. Arkadaşlar Deals kendisinin de kelime manasından da anlayabileceğiniz şekilde indirimler ve filtrasyonların olduğu yer Keepa'nın burası. Benim çok kullandığım bir yer mi? Evet, ara ara kullanıyorum. Ancak çok vaktimizi az önce de söylediğim gibi Data Product Finder kısmından işlemlerimizi yapıyor olacağız. Burada arkadaşlar kategorileri görebiliyorsunuz. Aşağıda birçok filtrasyon grubuyla işlem yapabiliyorsunuz. Bakın Sales Rank diyor. Sales Rank'e göre herhangi bir sıralama yapabiliyorsunuz. Ve aşağıda arkadaşlar bunları detaylandırabiliyorsunuz. Track kısmı ise burada arkadaşlar bir ürünü takip edebiliyorsunuz. İndirimlerini takip edebiliyorsunuz. Keepa'yı eğer ki kendiniz satın aldıysa burayı da kullanabilirsiniz. Apps dediği kısım ise arkadaşlar Keepa'nın application'ı var. Telefonunuza da kurabilirsiniz. Information zaten burada bilgiler yazıyor biliyorsunuz, aratabiliyorsunuz. Arkadaşlar buralar çok fazla kullanacağımız yerler değil. Bizim asıl işimiz Data Product Finder kısmı. Keepa'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ekranı unutmayın. Bundan sonraki Amazon hayatınız boyunca sürekli burada bazı işlemler yapacağız. Hadi gelin diğer videoda Keepa Data Product Finder kısmına giriş yapıyor olalım lütfen.